Mekke-i Mükerreme'den bir kez daha hayırlı akşamlar diliyorum. Akşama doğru vakit ilerliyor. Ee, sizlere çok merak ettiğiniz, uzun süredir de çekmemi istediğiniz bir hattın çekimini yapacağım. Ee, Kabe-i Muazzama'dan Tenim'e, Ayşe Mescidi'nin olduğu yere belediye otobüsüyle nasıl gideriz? Ee, belediye otobüsleri nerede duraklıyor? iki ve on iki numaralı hatlar nereden kalkış yapıp nereye yolcu bırakıyor Tenim'den döndükten sonra? Orayı size göstereceğim. İşte karşımda yer alan Mescid-i Haram. Sol tarafta yeni mescitler var. Sağ tarafta o meşhur otel zincirleri var. Ve bu sağ taraf e, Mesfele'ye doğru giden bölüm. Yine karşımda Cebeli Ömer dediğimiz otel bölgeleri var. Ve Kabe'nin altından gelen karayolu tüneli, karşıda da taksileri görüyorsunuz. Oradan taksiye binip de yine Tenim'e de gidebilirsiniz. E, hızlı tren istasyonuna da gidebilirsiniz. Hızlı tren istasyonuna giden servisler hemen şu karşıdaki kulübenin oradan kalkıyorlar. Ee, onlar için de ayrı bir video çekerim. Yukarıda gördüğünüz gibi taksiler köprüye dizilmiş durumdalar. Buradan hareme ulaşabiliyorsunuz. Hızlı trenden Cidde'de bindikten sonra havalimanındaki Cidde'den bindikten sonra buraya gelip buradan hareme ulaşabiliyorsunuz. Şu şekilde çok arası yakın. Ee, ve karayolu tüneli var. Şu aşağıdan gelen araçları görüyorsunuz. Geçen haftalarda çok fazla ilgi görmeyen, e, daha az sayıda izleyicinin izlediği e, Kabe'nin altındaki tünelleri görüntülemiştim. Oradan e, altı ve sekiz numaralı otobüslerin Aziziye bölgesinden gelip Kabe'nin altından geçtiğini ifade etmiştim. İşte o otobüsler buradan gelip yüzeye çıkıyorlar. Kabe'nin altındaki tünelden yüzeye çıkıyorlar. Ve ileride e, otobüs durağı var, hemen şu Anjum Otel'le karşıdaki Cebel Ömer Oteli'nin arasından geçen karayolunun hemen aşağısında tepenin öbür tarafındaki durakta indiriyorlar zannedersem. Onu da e, bir gün eğer e, otobüse binip e, deneyimleme imkanım olursa onu da sizlere aktarmış olurum o birlikteliği. Evet, şimdi bu iki numaralı otobüslerin olduğu yere, Zituva kuyusunun olduğu bölgeye, Cervel dediğimiz bölgeye nasıl gidilir? Şimdi Kabe arkamızda kaldı. İşte tekrar göstereyim. Bakın Cervel'den gelen umreciler var. Ee, şu şekilde. Burası yeni yapılan mescitler. Ee, yavaş yavaş çeviriyorum. Karşı Mescid-i Haram. Mescid-i Haram'ı sırtınıza alacaksınız. Yeni mescitleri sağ tarafınıza alacaksınız. Anjum Otel'e doğru yürüyeceksiniz. Ve Anjum Otel karşımızda yer alıyor. Meşhur. Şu an bin yedi yüz dolardan başlıyor buranın fiyatları.
Ve e, yukarıya doğru odasının durumuna göre gidiyor. Buralar Kabe'ye en yakın oteller olduğu için daha çok e, ekonomik olarak yüksek paketler yer alıyor. E, Mahbesül Cin bölgesine, Şişe bölgesine ve Aziziye bölgesine göre paketler buralarda daha pahalı. Yine az önceki videonun başında gösterdiğim otellerde aynı şekilde. Evet, bu karayolunu takip ediyoruz. Sağımızda bakın Mescid-i Haram'ın yeni yapılan arka taraftaki inşaatlarının e, bölümlerinin inşaatı var. Hızla tamamlanıyor. Büyük bir kısmı bitirildi bu bölgede. Henüz bitmeyen yerler var. İşte Anjum Otel'le bu Kabe-i Muazzam Mescid-i Haram'ın yeni binalarının arasındaki yoldan yukarıya doğru çıkıyoruz. Burası biraz tepe, e, Keda Tepesi diye geçiyor. Burası Mekke'nin kuzeye açılan kapısı noktasında. Cahiliye döneminde kervanların Mekke'ye, kuzeyden gelen kervanların Mekke'ye giriş yaptıkları nokta burası. Peygamber Efendimizin de Mekke'nin fethinde deveden, devesinin sırtında girdiği Fetih Suresini okuyarak girmiş olduğu bölüm burası. Onun için de ayrı bir video çekerim ayrıca. Ee, biraz tabii ki siyeri okumam lazım detaylı anlatım için. Okuyoruz sürekli ama e, hafızada kalmıyor bazı şeyler. Bu videonun içerisinde de hem o Umre'ye gidecek otobüsleri sizler için görüntüleyelim hem de bilgiler verelim. Burası Mekke'nin kuzey bölgesi. Sol taraf Anjum Otel'in olduğu taraf kuzeybatı bölgesi. Peygamber Efendimiz kuzeybatı bölgesinden giriş yapmıştır. Mekke'yi fethederken devesinin sırtında Fetih Suresini okuyarak Cumum'da, Mekke'ye otuz kilometre uzaklıkta Medine yolu üzerinde bulunan Cumum'da uygulamış olduğu strateji Peygamber Efendimizin Mekke'yi e, savaş yapmadan ele geçirmesine sebep olmuştur biliyorsunuz. Cumum mevkiinde Peygamber Efendimiz geldiği zaman her askerden geceleyin birer ateş yaktırmasını istemiş ve kendilerini gözetlemeye gelen Kureyş e, temsilcilerine bir gözdağı vermiş ve Müslüman ordusunun ne kadar büyük olduğu izlenimini yaratarak bir savaş hilesi uygulamıştı. Orada Ebu Sufyan e, bu karargahı görüyor ve Peygamber Efendimiz'le konuşuyordu biliyorsunuz. Daha sonra Peygamber Efendimiz Ebu Sufyan vasıtasıyla Mekke'ye haber göndermiş. Kim Kabe'ye sığınırsa emin olacaktır. Kim evinde kalırsa emin olacaktır. Kim de Ebu Süfyan'ın evine sığınırsa emin olacaktır diyerek haber yolladığı yer Cumum. Orada da bir Fetih Mescidi var. Peygamber Efendimizin çadırını kurdu. Orayı da sizler için görüntüleyeceğim. Çok yolumun üzerinde sürekli geçiyorum. Ee, ama oradaki Fetih Mescidi sadece vakit namazlarında açılıyor. Aynı şekilde yol üzerinde Meymune annemizin de mezarı var. Orayı da sizler için görüntüleyeceğim. Sürekli geçtiğim, selam verdiğim yerler, çekmem gereken yerler. Oralarda çekeceğim. İşte Peygamber Efendimizin girmiş olduğu güzergah burası. İleride bir mescit vardı. Peygamber Efendimiz gelip orada namazını kılıyor. Bir gece bu bölgede kalıyor. Daha sonra Mekke'ye giriyordu. Evet, işte karşı nokta servis noktalarının olduğu nokta. Yavaş yavaş gidiyorum. Sağımda kaldı Mescid-i Haram. Solumda da oteller bitmeye başladı. Cervel bölgesine doğru gidiyoruz ve bu karayolu köprüsü Gazze Garajı'ndan gelen, biliyorsunuz bu köprünün altından geçiyoruz biz. Ee, ve Kabe'nin etrafından dönüp Zemzem Tower'ın arkasından tam bir daire atıyor burası. Ee, haremin etrafında karayolu kapalı, ulaşıma kapalı. Ee, ne için yapıldı bilmiyorum ama muhtemelen e, tahliye için yapıldı. Ama şu anda bir kısım e, bölümü e, Gazze Garajı'ndan geçerken bakarsanız yeni yapılan mescit bölümünün içinde kalmış durumda. Veya orada iki tane tünel var. Biz onu fark edemiyoruz geçmediğimiz için. Şu şekilde sizlere de göstereyim. Mescid-i Haram'ın sınır noktası burası. Evet, Kuaykan Dağları burası. Öbür tarafta Ebu Kubeys Dağı vardı. İki vadi arasında kalıyor Kabe-i Muazzama. Gördüğünüz üzere servislerle Mescid-i Haram'a gelen ziyaretçiler buradan hareme doğru ilerliyor. Buradaki Keda Tepesi'ni aşarak Mekke iki bin küsür dağdan ve tepeden oluşan bir nokta. Cervel'den gelen veya işte bu bölgelerdeki otellerde kalan ziyaretçiler e, veyahut da Umre'ye niyet edip de Tenim'den, Ayşe Mescidi'nden gelen ziyaretçiler buradan Mescid-i Haram'a ulaşıyorlar. Umre'ye gitmek kolay değil, biraz yürümek gerekiyor. Yürürken de neredeyse e, epey bir mesafe yürümüş oluyorsunuz. Belki bir e, şavt veya bir tavaf kadar yürümüş oluyorsunuz. Tabii ki aşağı metaf alandaki tavafla üst katlardaki tavaf arasında da fark var. Onu her zaman ifade ediyorum size.
Buralarda sürekli değişiklik oluyor. Ee, gelenleriniz olmuştur belki. Ramazan'da da burası yine otobüs servis noktası olarak kullanılan bir bölge. Ee, özellikle Mekke'de araç trafiğini e, en aza indirmek için Mekke girişlerindeki polis noktalarında ihramlı olan kimseler eğer özel araçlarıyla geliyorlarsa, şoför e, ihramlı ise hemen oradaki merkezi parklara çektirerek ücretli bir şekilde Mescid-i Haram'a gelmelerini sağlıyorlar. İşte bu nokta e, hemen Cumum'daki teftiş noktasının oradan binilen servislerin gelip hareme yolcu bıraktıkları ve haremden yolcu aldıkları nokta. Her servis noktasında gördüğünüz otobüsler burada da hizmet veriyor. Tabii ki bu Cervel bölgesindeki kalan ziyaretçilerle alakalı. Evet, bu şemsiyelerin altından sıcaktan etkilenmeden yolumuz Cervel'deki otobüs duraklarına doğru ilerliyor. Hac döneminde belki bu bölgede kalan kardeşlerimiz olmuştur. Ee, biliyorum Diyanet'ten imam arkadaşlarımız vardı. Ee, bu bölgede kalmışlardı bu hac döneminde. Belki sizler içerisinde de hacca gelip de kalanlar vardır. Umre'de pek kalan yok ama hac döneminde e, çok fazla ziyaretçi aynı anda Mekke'de bulunduğu için e, çok fazla otel bulunuyor. Dolayısıyla teşekkür ederiz. Evet, Mescid-i Haram'da da gördüğünüz gibi bu yiyecek dağıtım işleri devam ediyor. Cahiliye döneminde de vardı bunlar. Su dağıtım işleri de devam ediyor. Gelen ziyaretçilere sudur, atıştırmalık bir şeylerdir ikram ediliyor. Bisküvidir, kruvasan tipi atıştırmalıklar ikram ediliyor. Yani ben de bir yıldır yaklaşık bu bölgeye uğramıyorum. Çünkü e, yolumun üzerinde olan bir yer değil. Her, her geldiğimde de değişiklikle karşılaşıyorum. Bakın burada da bir tünel var. Ne için kullanılıyor bilmiyorum ama bu Gazze Garajı tarafına geçiyor muhtemelen. Ee, birçok tünel var bu dağların altında. Bir kısmı trafiğe açık, bir kısmı trafiğe kapalı. Tabii ki bazıları acil durumlar için kullanılıyordur. Bazıları da trafik için kullanılıyor. Normal araç trafiği için kullanılıyor. Bir kısmı yaya trafiği için kullanılıyor. Evet, Cervel bölgesine geldik. Daha önceleri burada bir mescit vardı. Ee, Peygamber Efendimizin de Mekke'yi fethetmeden önce gelip namaz kıldığı nokta burası. Şu karşı taraftaydı o mescit. Şu an o mescidi göremiyoruz yerinde.
Mekke sürekli değişiyor. Tabii ki biz ziyaret etmek istiyoruz ee, ve ziyaret ederken de en yakın noktada kalmak istiyoruz. Bunun için de barınak yerler lazım. İster istemez eski alanlar yıkılıyor. İşlevini tamamlayan binalar e, yenileriyle yerini değiştiriyorlar. Evet, bakın iki numaralı otobüs e, Tenim'den geldi. E, ilerideki otobüs durağına doğru ilerliyor. iki numaralı ve on iki numaralı otobüsler bu Cervel'deki otobüs garajlarından e, kalkıyorlar ve doğruca Tenim'e gidiyorlar. Oradan Ayşe Mescidine, tabi ileride onların e, durakları da var. E, dediğim gibi yirmi kilometre Mekke'nin dışındaki teftiş noktasına kadar gidiyor bu otobüsler. Oradan ring atıp geliyorlar. Ee, Umre'ye giden kardeşlerimiz eğer bu şekilde ücretsiz gitmek, ya şu an için ücretsiz, bunu da belirteyim. Bu otobüsler normalde ücretli olarak planlandı. Geçen sene Ramazan ayında dört riyal olarak ücretlendirilecekti. Ama e, firma ile zannedersem banka arasındaki yazılımdan kaynaklı bir problem var ve çözülemediği için de şu an hala otobüsler şirket tarafından ücretsiz olarak hizmet veriliyor. Muhtemelen e, masrafları Harem İdaresi'nden de karşılanıyor olabilir ya da Mekke Belediyesi tarafından karşılanıyor olabilir. Ve e, yine bu otobüslerin durak ve yazılımları da e, bizim Türk mühendisleri tarafından yapılıyor. sekiz on kişilik e, bir yazılım ekibi var, işletme ekibi var. Bunlar ana ekip e, Türk kardeşlerimiz. Bir kısmının İstanbul Büyükşehir Belediyesi tecrübesi de var. Burada bu yazılım işini oturtup durakları yapmışlar. Hatta danışmanlık şirketinde de çalışan Türk kardeşlerimiz, mühendislerimiz vardı. Danışmanlık hizmetleri bitti. Servis noktaları oluşturulduğu için, hat ortaya çıktığı için artık işletme bölümüne geçildi. Şu an işletme safhası da çok güzel bir şekilde işliyor. Ama dediğim gibi bankadaki yazılımsal kaynaklı artık o bağlantı sağlanamadığı veya sözleşme imzalanamadığı için bu otobüsler bir buçuk yıldır ücretsiz olarak Mekke halkına ve burayı ziyaret edenlere hizmet veriyor. Sizler içerisinde de Umre'ye ve Hacca gelip de bu otobüsleri kullanan olmuştur. Özellikle hac döneminde servisler kapandığı için e, bu otobüsleri kullanan kardeşlerimiz var. Buradan iki ve on iki numaralı otobüsler Tenim mevkiine gidiyorlar. Umre yapmak isteyen kardeşlerimiz on on beş dakikalık yürüyüşle bu bölgeye gelerek buradan otobüse binip daha sonra Tenim'e ulaşabilir. Oradan ihram namazını kıldıktan sonra ve Umre'ye niyet ettikten sonra tekrar aynı otobüslerle buraya gelerek Mescid-i Haram'a umre ibadetlerini tamamlamak üzere geçebilirler. İşte burası Cervel bölgesindeki Mekke'nin kuzey kapısındaki otobüs durakları iki ve on iki numaralı otobüslerin son durağı. Bunu da sizlere tanıtmış oldum. Gazze Garajı'nda da farklı numarada otobüsler var. Geçen sene oradan gidiliyor demiştim ama oradan Cirani'ye giden otobüsler var. Ee, belki bunların ana hattında Medine yolu üzerinde o bölgeden kalkan otobüslerin birleştiği bir nokta olabilir, durak noktası olabilir. Onu Mekke Bus diye aratırsanız otobüslerin bağlı olunduğu şirketin bir interaktif sitesi var. Orada otobüslerin üzerine tıkladığınız zaman hangi hat hangi yol üzerinden geçiyor görebilirsiniz. Yine baktığım zaman onu da size bilgilendiririm. İşte burası e, Tenim mevkiine, Ayşe Mescidine giden otobüslerin olduğu otobüs durakları, Cervel bölgesi, Mekke'nin kuzeyi, kuzeye çıkış kapısı geçmişte. Bu videomuzda da size uzun süredir istiyordunuz. Ee, hocam tanıtırsanız memnun olurum diyordunuz. Bunu size tanıtmış oldum. İkindi e, serinliğinde göstermiş oldum. Gördüğünüz gibi otobüslerde ihramlı kardeşlerimiz var. Tenimden geliyorlar. Umre ibadetlerini yapmak üzere. Bir başka videoda, bir başka mekanda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri sevindirirsiniz. Bizlere vakit ayırdığınız için, kanalı izleyip yorumlarda bulunduğunuz için, kanalımıza katkıda bulunduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.